Herkese merhaba, ben Tilbe. Work and Travel Summer programı için gereken J1 vizesini Türkiye'den alamayınca Finlandiya Helsinki'den aldım. Bununla ilgili de YouTube'da çok video bulamadım. O yüzden bilgilendirme amaçlı bunu çekeyim diye düşündüm. Öncelikle Türkiye'den red yedim değil, onu düzelteyim. Direkt vize randevusu alamadım. Türkiye'deki sistem birazcık karışık olduğu için. Finlandiya'dan da onay almanın çoğu yere göre kolay olduğunu duyduğumuz için ve internetten çok rahat bir şekilde randevuyu kendim aldım. Oradayken birazcık koşuşturmacayla geçtiği için pek bir şey çekemedim. Aslında oradayken çekmeyi düşünmüştüm. Vize görüşmesine gidiyorum tarzında ama artık döndük. Yine de ben genel hatlarıyla olayı anlatacağım. Varış ilk aşamalardan bahsetmeyi unuttum, fark ettim. Merkeze trenle gidiyorsunuz. Tren zaten havalimanının içinde. Havalimanında trenin olduğu yeri bulun. Zaten o trenin üstünde son durak Helsinki yazacak ve siz de oraya gideceksiniz son durağa. Yaklaşık yarım saat sürüyor gitmeniz. Vize görüşmenizden önce yakınınızdaki bir tane postiye gidip bir zarf almanız gerekiyor. Zaten posti her yerde var. PTT gibi bir şey onlar için. Posti, Posti olarak yazılıyor bu arada. Google Maps'e yazınca zaten konumlar çıkar. Helsinki durağında indiğinizde en yakında bulduğunuz postide zarf olayını mesela hemen halletmeniz mantıklı olur. Biz o şekilde yaptık. Oraya gidip diyorsunuz ki işte benim Amerikan konsolosluğunda randevum var yarın ya da ne zamansa. Bunun için bir zarf almam gerekiyormuş buradan. Bana pasaportumu kargolayabilmeleri için diyorsunuz ve o zarfı alıyorsunuz. Zarfın resmini çekmiştim sanırsam, yükleyebilirim. Sağındaki kutucuğa Finlandiya'da konakladığınız yerin adresini yazıyorsunuz ve adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Aynı zamanda posteden alırken onların üzerine bir barkod yapıştırması ve size de bir takip kodu vermeleri gerekiyor. Bu takip koduyla kargonuz kargolandığında takip edebiliyorsunuz hangi aşamada olduğunu. Yalnız biz kargolanmasını beklemeden postiden gidip aldık. Bunu yapmak çok daha mantıklı. Zaten öncelikle konsolosluğun sitesi var. Oradan bakıyorsunuz. Onay aldığınızda orada approved olarak gözüküyor. Daha sonra vizeniz pasaportunuza basıldığında ve dağıtıma hazır olduğunda issued yazıyor. Issued dedikten sonra artık Posti'nin tracking koduna bakabilirsiniz. Orada da Posti'ye ulaşmış ve dağıtıma hazır yazısını gördüğümüzde biz gidip Posti'den aldık mesela dağıtıma çıkmasını beklemeden. Çünkü bu durumda daha çok bekleyecektik eve ulaşmasını. Şehirde tramvaylar çok kullanılıyor. Bizdeki gibi otobüsten çok biz hep tramvay kullandık. Çok rahat. Toplu taşıma biletini de bu arada havalimanındaki tren istasyonunda binmeden önce aldık. Makineden İngilizceye çevirebiliyorsunuz dilini. Mesela kaç günlük istiyorsanız onu seçip alıyorsunuz. Biz 3 günlük aldık. Gerekirse daha fazlasını da sonra ekleriz diye. Bir de bölgeler var. Haritanın kapsadığı zaten orada resimde çıkıyor. B bölgesi, C bölgesi tarzında. Hangi bölgeleri kapsayan bilet istiyorsanız o harfleri seçip kaç günlük istediğinizi seçip alıyorsunuz. Yalnız bu tarz makinaların çoğu nakit para kabul etmiyor. Nakit para kısmı yok. Mesela marketlerdeki self kasada da kart okutma ve takma yeri var ama nakit para sokma bölümü yok. Yani yanınızda yurt dışı kullanımına açık bir kartınız olursa iyi olur sizin için. Konsolosluğun yeri gayet güzel bir yerde, bulması kolay. Bizim kaldığımız yerden hatta gayet yakındı. 15 dakika falan yürüdük. Bir parkın içinden götürdü. Böyle bayağı doğayla iç içe çok güzel bir yerde. Biz bir önceki gün yerini görmeye gittiğimizde konsolosluğun iki tane kapısı olduğunu fark ettik.
Onlardan birindeki güvenliğe sorduk. Böyle böyle vize görüşmesi için hangi kapıya gelmemiz lazım? Yarın randevumuz var dedik ve hangi kapıya geleceğimizi söyledi. Bunu söyleyeyim ki hani siz olur da diğer kapıya giderseniz öncelikle tamam burasıymış deyip şey yapmayın. Onu bir sorun, doğru yerde misiniz diye. Ertesi günde benim zaten randevum 8.20'deydi. 8'de orada oldum ama yarım saat önceden bile olabilir. Çünkü gittiğimizde 5-6 kişilik bir sıra vardı. Girişte bekledik biraz. Gittiğinizde girişteki güvenliklere diyorsunuz benim bu saatte vize görüşmem vardı diye. Onlar da size soruyorlar ki yanınızda telefon ya da elektronik cihaz var mı? Olmaması gerekiyor çünkü. Sonra pasaportunu görmek istiyor. Adını oradan listeden işaretliyor geldiğini ve diyor ki tamam sen sıraya geç. Sana güvenlik kontrolü için isminle seslenilecek diyorlar. Sonra sırayla teker teker hepimizi çağırdılar ve içeride girdiğinde metal dedektöründen geçiyorsun. Tekrardan yanında elektronik cihaz olmadığından emin olmak için. Daha sonra içeri girip sıra numarası alıyorsunuz ve bekleme odasında oturuyorsunuz. Bir ekran var. Ekranda zaten yazıyor. Bilmem kaç numaralı kişi bu sayılı masaya gitsin diye. 1, 2 ya da 3. Sizin numaranız ekranda yazdığında ve aynı zamanda sesli bir şekilde de okuyor. İçeri giriyorsunuz. Orada hangi sayılı yere gitmeniz gerekiyorsa oraya gidiyorsunuz. Orada öncelikle yine pasaportunuzu istiyor. Bir tane resminizi istiyor. Bir tane yanınızda biyometrik resim götürmeniz gerekiyor zaten. Ve parmak izinizi alıyor. Bundan sonra bekleme odasına geri dön, seni bir daha çağıracağız diyor. Bekliyorsun. Yani ilk çağrışlarını kayıt gibi düşünün. İkinci çağrışlarında bu sefer asıl mülakat için çağırıyorlar ve ana dili gibi İngilizce konuşan biri oluyor bu sefer. Bu arada bunu da söylemeliyim. Finlandiyalıların İngilizcesi bilgi olarak İngilizceleri iyi ama bazılarının aksanları biraz anlaşılması zor. Bunun için dikkatli dinlemeniz lazım. Ama hepsi çok güler yüzlü ve yardımsever insanlar. Bu konuda hiçbir sıkıntı çekmedim yani. Bir şey anlamadığınızda tekrar sorabilirsiniz ya da yer yön bulma konusunda da sokaktaki herhangi bir insana bir yeri sorduğunuzda güler yüzlülükle yardım ediyorlar. Interview için içeri girdiğinizde de bana öncelikle not ortalamamı sordu. Sonra zaten transkriptimi görmek istedi. İngilizce transkript götürüyorsunuz yanınızda. Onu alıyor ve gerçekten de inceliyor. Mesela hani şey falan dedi. Geçen dönem notlarını biraz düşürmüşsün ama bu dönem toparlamışsın gibi gerçekten açıp bakıyor. Okuduğum okul özel mi, devlet okulu mu diye sordu bana. Hangi bölümü okuduğumu sordu. Amerika'ya gidince ne yapacaksın diye sordu. Bu da hatta çok genel bir soru olarak geldi bana. Ne anlamda ne yapacağım? Ben de Work and Travel için seçtiğim işten bahsettim. Bu mesleği yapacağım. Aynı zamanda farklı kültürlerden insanlarla tanışacağım, gezeceğim, farklı kültürler tanıyacağım, çok heyecanlıyım gibi biraz boş yaptım. Bana sorduğu sorular haricinde arkadaşıma bir de Türkiye'ye döndüğünde ne yapacaksın demiş. Arkadaşım da 3. sınıfa başlayacağım demiş tabii ki de. Bu tarz soruları kaçıp orada kalmayacağınızı anlamak için soruyorlar. O yüzden ona göre cevap verirseniz iyi olur. Hani şüpheli davranmasanız iyi olur. Mesela açıkçası eğer gelecekteki planlarımızla ilgili sorsaydı ben her ne kadar aslında Amerika'da yüksek lisans yapmayı istesem bile Avrupa'da yüksek lisans yapacağım ya da Türkiye'de demeyi düşündüm. Çünkü bunu bir aracı olarak kullanıp oraya gittiğimi düşünmesinler diye öyle derdim. Bu kadar. Sonrasında zaten çok fazla soru sormadı. 4-5 tane soru sordu maksimum. Sonra yine parmak izini alıyor. Sonra dedi ki Tamam, sen şu anda onaylandın. Yaklaşık bir hafta içerisinde pasaportun sana ulaşır dedi. Ben de hatta biraz duygu sömürüsü çektim. Dedim ki bir haftadan kısa sürede gelemez mi? Bunun için sadece Türkiye'den geldik falan dedim. Bunu bir işe yaramış mıdır bilmiyorum, sanmıyorum ama yine de söyledim belki diye. O da dedi ki yani en iyi ihtimalle 1-2 günde de gelebilir, bilemiyorum, söz veremiyorum dedi. Aslında her gün dağıtıma çıkarıyoruz kargoları dedi. Mesela bugün akşam üzeri de dağıtıma çıkacak dedi. Biraz şans olayı bu arkadaşlar. Ben eline aynı günün akşamında ulaşanı da duydum. Ertesi gün olanı da duydum bizim gibi. Ama bir hafta hatta 10-11 gün bekleyeni de duydum. Yani benim anladığım bu kargolar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve tabii ki de hepsini toplu bir şekilde dağıtıma çıkarıyorlar. O yüzden gittiğiniz güne bağlı, biraz şans meselesi. Belki cuma günleri dağıtım günüdür diye düşünüyorum. Çünkü biz perşembe gittik ve cuma dağıtıma çıktı ama bilmiyorum. Böyle olmaya da bilir. Mesela sizin randevunuz bir cuma günü ise en erken ihtimalle pazartesi ulaşabilirsiniz. Çünkü cumartesi, pazar da emin değilim ama cumartesi konsolosluk kapalı. Pazar günü de zaten postiler kapalı. Yani bu şekilde sonrasında teşekkür edip çıktım ve bekledik. İkide bir kontrol ettik o siteden. İsterseniz yorumlarda falan link bırakırım konsolosluğun sitesinden. Orada approved yazıyordu. Dediğim gibi akşamına issued oldu. Yani hemen bastılar şansımıza. Ertesi günde Posti'den aldım. Posti'nin yanlış hatırlamıyorsam Kasarmitori şubesi. Bunu kontrol edip yanlışsa düzeltirim. Bize de daha önceden Finlandiya'dan vize almaya giden bir çocuk söyledi. Genelde bu şubeye yolluyorlar. Buraya gidip bir bakın isterseniz dedi. Gerçekten de bulduk. Sonrasında dediğim gibi Posti takip kodundan zaten baktığımızda ve Posti'ye ulaştığını gördüğümüzde gittik. Direkt takip kodumuzu verdik. Bu kargo burada mı diye kontrol eder misiniz? Gelmiş sanırım diye. Ve ilginç bir şekilde kargoyu bize teslim ederken herhangi bir imza, herhangi bir kanıt istemediler. Sadece adımızı sordular. Ne bir kimlik kontrolü ne bir şey yapıldı. O yüzden bilmiyorum yani ben başkası da olabilirdim. Ama bu soru birinden gelmişti. Başkası sizin adınıza alabilir mi? Büyük ihtimalle alabilir. Bu arada siz de geçici sim kartı almak isterseniz bildiğiniz normal marketlerden haftalık geçici sim kartları var. Bizim aldığımız DNA markalıydı. Aldığımız marketin adı da R-Kioski. Çok fazla her yerde var. Zaten orada gördüğüm kadarıyla 2-3 tane market zinciri var. Her yerde aynıları var. K-Market, R-Kioski, bir de diğerinin adını unuttum. Ama R-Kioski'lerden geçici sim kartı alabilirsiniz ve rahatlıkla kendiniz telefonunuza takıp aktive edebilirsiniz. İnternete Helsinki'de görülecek yerler yazdığınızda çıkan belli başlı birkaç yer var. Zaten Helsinki biraz küçük bir şehirmiş. Gerçekten de bunu demişlerdi, inanmamıştım ama 2 gün orada kaldıktan sonra her yeri öğrenmiş oluyorsunuz. Yani eğer tüm gün evde oturmadıysanız ve biraz dolaştıysanız gayet anlaşılması kolay. Toplu taşıma ağı da kullanımı ve anlaması kolay. Yani evet, benim deneyimim bu şekildeydi. Beklediğimizden erken gelince de dönüş biletimizi esnek almıştık zaten. Erkene alıp ertesi gün hemen Türkiye'ye döndük. Bahsetmeyi unuttuğum, atladığım bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz, cevaplarım. Umarım diğer gidecek kişilere de yardımcı olmuştur ve aklınızdaki bazı soru işaretleri kalkmıştır. Work and Travel'a da gitmeme yaklaşık 12 gün kaldı. Work and Travel'a gittiğimde de video çekmeyi düşünüyorum.
Buradaki bir günüm nasıl geçiyor diye. Tabii ki de ilk haftalarda adaptasyon süreci olacağı için hemen çekmeyebilirim ama sisteme biraz alışınca oradaki olayı da anlatıp video çekerim diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.